Evet arkadaşlar. Şimdi daha kaliteli bir telefonla video çekmeyi deniyorum. Bakın. Evet. Amerikan zebra cikletlerimizi görün arkadaşlar. Değişik türde yemler verin. Her zaman aynı tür yemi vermeyin. Sağlıklı değişiklik kozdur. Bitkisel yem verin, etçil yem verin, sarımsaklı yem verin. Kesinlikle balıklarınız vücut formlarına uygun şekilde büyüyecektir. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz vücut formu? Maşallah. Buraya dişi balık neden atmıyorum? Dişi balık atarsam 3. Cihan Harbi anında çıkar. Yani bir dişi balık buradaki florayı, ahengi, dengeyi anında bozar. Onun için dişi balıkları ben başka yerde bakıyorum. Çok yavru dağıttım. Arkadaşlarıma, isteyenlere çok yavrular verdim. Niye? Bu balık asil bir balık. Görüyorsunuz. Şu duruş, şu endam maşallah. Hangi balıkta var ya? Efendim zebra ciklet beslenir mi? Besliyorum. Besleyin. Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Görün yani. Biraz önceki çekmiş olduğum videoda net çıkmamıştı. Bakın şimdi bunu da paylaşacağım. Göreceksiniz. Akvaryumumda BioLife Bora V15 filtre kullanıyorum. Bakın. Çok memnunum. Çok da memnunum. Su kalitesi olsun. 10 numara 1500. Çok güzel. Böyle arkadaşlar.